Artan fiyatlar, yükselen enflasyon tüm dünyada. Yavaş yavaş projeler ortaya çıkıyor. Startuplar ortaya çıkıyor. Neyden bahsediyorum? Ürün kiralama sektöründen bahsediyorum. Şu an Türkiye'de deliler gibi benim bulduğum 5 tane startup var. Bunların biri Teknosa'ya ait. Zaten story'de atmıştım. Hem kurumsal hem de bireysel kullanıcıların ürünlerini kiralayabilecekleri ortamlar yavaş yavaş genişliyor. Sistem nasıl işliyor? Şöyle, siz bir kamp çadırı aldınız bir hevesle. Bir kere kamp yaptınız, iki kere yaptınız ve bir daha kamp yapmadınız. Bu kamp çadırından dahi gelir elde edebileceksiniz artık. Bireysel olarak sisteme üye oluyorsunuz. Çadırın fotoğraflarını çekiyorsunuz, şartlarınızı yazıyorsunuz, bir fiyat belirliyorsunuz ve çadırınızı kiralayabiliyorsunuz. Neden iyi bir şey? Bugün güzel bir çadır nereden baksanız 2000 lira, 3000 lira minimumdan bahsediyorum. Ben bir kere hevesim var ve 2-3 bin liraya deneyimlemek yerine bu kamp maceramı 300 liraya sizden kiralayarak bu maceramı deneyimleyebilirim.